Çok yorgun, biraz
Ne diyorsunuz siz ya? Ben buyum kızım. Ben buyum. İster kabul edin ister etmeyin. Çok da umurumda.
Arkasından dökülen gözyaşlarının
That girl's got some serious squirrels in her pants.
Komşuları,
Çaydanlığımız piramit dediğimiz bu ürünler dört tarafından vurularak tek tek buralar çökertiliyor. Piramit dediğimiz özel bir üründür.
İstanbul'da kısa sürede popüler olan tiftiğin bağımlısı olduk desem inanır mısınız? Özel Yorkshire ekmeği ve dana kaburga tiftik etiyle enfes dürümler yapıyorlar. Tiftik etini ise kendi usulü ve teknikleriyle harmanlıyorlarmış. Gerçekten inanılmaz bir lezzet oluyor. Buranın çok konuşulan bir tatlısı var. O da tiramisu. Gerçek mascarpone peynirinden yapılıyor. Biz bayılıyoruz. Çok lezzetli. Hatta sadece tiramisu yemeye gelenler de varmış. Aklınızda bulunsun. İstanbul'da kısa sürede popüler olan tiftiğin bağımlısı olduk.
Buradan coğrafya öğretmenime sesleniyorum. Bana bir yere varamazsın demiştim. Bak evlat sesi. Hadi bebeğim. Buradan coğrafya öğretmenime sesleniyorum.
Sakın Bıçakçı Hamdi'den alışveriş yapmayın. Neden mi? Çünkü paketleri mühürleyip gönderiyorlar. Üstüne üstlük bir de teşekkür kağıdı koyuyorlar. Bıçakları özel olarak jilet gibi koyuyorlar. Ve bıçaklara ücretsiz isim de yazıyorlar. Ayrıca kargoyu da size ödetmiyorlar. Kalitesiz bir bıçak istiyorsanız sakın Bıçakçı
Evden çıkmayan bir sürü insan tanıyorum. Ay niye o kadar gidiyorsun?
Hep bana gezmek olsun ya.
Yemin ederim. Yani ben Provada falan niye koltuk yok ya? 5 dakika uzanarak yapamaz mıyım? Hep uzanmak istiyorum ya pijama.
Yok, bana hiç uygun değil. Bana gezmek olsun. Gezeyim, hemen hazırlanmaya başlayayım.
Sana yemek olsun. Bana yemek olsun. Ben sadece yemek için şehir, ülke, evren değiştirebiliyorum. Evden çıkmayan bir sürü insan tanıyorum. Ay niye o kadar?
Sadece daireler değil, binanın bodrumu katı da çok kötü bir durumda.
Önümüzde uzun seneler var.
İşte görüyorsunuz
Seni öyle yetiştireceğim, öylesine dövüşmesini öğreteceğim ki karşında hiç kimse duramayacak.
bu şekilde paramparça oluyor.
Ne Sherlock, ne kedi, ne büyücü.
Öğretmeninden sınıfta biraz yavaş olduğu konusunda tepki aldım. Yavaş yazıyordu, yavaş.
Hanım, birazdan abimler gelecek. Yemekleri hazırladın mı?
Hazırlıyorum Ahmet.
Son dönem çetelerinin arasında moda olan bu taktiği hayata geçirdiler.
Efendim canım?
İçlerinden biri cep telefonu çıkardı, bir diğeri de silahını çıkardı.
Durup dururken abim neden belçiklenen?
Ve cep telefonu olan kayda girdikten sonra silahlı olan mesajı paylaşıp tetiğe bastı.
Ben de bilmiyorum ki. Gelin ki öğreneceğiz Efendim abi?
Ahmet kardeş, ben İstanbul'a vardım.
Saldırganlar kaçarken polis 5 üyesini
Bana bir konum atar mısın?
Abi ben sana konum atamam ki.
tespit etti. 4'ü yapılan baskınlarla yakalandı.
Benim telefonum tuşlu değil.
Biri ise havalimanından Dubai'ye kaçmak üzereyken yakayı ele verdi.
Ama ben sana adresini söyleyeyim abi yaz.
5 kişi çıkarıldı, sakinlikte tutuklandı.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar.
Hoş geldin.
Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız ve siyasetle
Demek burada yaşıyorsun Ahmet he?
Evet abi.
başlıyoruz efendim.
Burada yaşıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Gençlik Kolları'nın düzenlediği programda üniversite öğrencileriyle buluştu.
Vay vay vay, hoş bulduk canım. Sen ne kadar büyümüşsün böyle, ne kadar tatlı kız olmuşsun sen böyle.
Gençlerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Ahmet Kaya'nın şiire gazele şarkısını da söyledi.
Aynen amcası. Büyüdü çok şükür. Yenge abla siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim abi, çok şükür.
Hanım, sofrayı hazırla da abimler İstanbul'dan geldi.
Ahmet, iş güç nasıl kardeş?
Nasıl olsun be abi? Mahkemede cezası bittikten sonra işsiz güçsüz kaldım.
Tazminatını alamadın mı Ahmet?
Yok be abi. Nerede? Patronlar kaçıp gittiler. Aylarca mahkemelerde uğraştım. Biri soracağım aramadı. Hadi kalk abi. Sofrayı otla.
Buraya ne kira veriyorsun Ahmet?
10 bin veriyorum abi. Ama bu ay zamlı. 15 bin vermem lazım.
Fabrikada işten çıkardılar Ahmet. Peki nasıl vereceksin kirayı?
Abi 3 aydır ben ev kirayı veremiyorum. Ev sahibiyle de zaten aram yok.
Anladım. Peki Ahmet, bu arada sizin hastalığınız nasıl oldu?
Ağrılarım devam ediyor abi. O yüzden de çalışamıyorum.
Alsak ne olacak ki abi? İş, sigorta
Madem bu kadar zor durumdasın Ahmet, neden bana haber vermiyorsun?
Rahatsız etmek istemedim abi. Senin o kadar işin gücün var. Bir de bizim derdimiz de eksik. Sahi abi. İstanbul'a geldim söyleyeceğiz mi? Çok merak ediyorum.
Maslak ve Etiler'deki şirketlerimde birkaç sorun çıktı. Ben de bu sorunları halletmek için
Gerçek adalet geldi.
İşçi kanadı olmadan yapmıştı.
Gerçek adalet.
Türk İş'in Işıkhan'a verdiği mektubun talepler de incelendi.
Ne iyi yaptın da geldin abi.
Asgari ücret için istenen
Keşke anneni doğduğunda yaşasaydın.
Asgari ücret teklif komisyonu mesaiye başladı.
Hanım, birazdan alabilir 3 yaşında.
Pazarlık masası kurulmadan önce Türk İş'in Bakan Işıkhan'a verdiği mektuptaki talepler hesaplandı.
Biz her ay açlık, yoksulluğu yapıyoruz. Bu açlık yoksulluğu TÜİK yapsın.
Asgari ücrette tüm gözler ikinci toplantıda. Birinci toplantı öncesi Bakan Işıkhan işçi ve işveren temsilcileriyle görüşmüştü. Pazarlık masasına oturmayan Türk İş, asgari ücrete dair beklentileriyle ilgili bir mektup yazmıştı.
Eğitim ne oldu? Ulaşım ne oldu? Bunlar yüzde kaç zam geldi?
İşçi kanadı refah payı isterken kira, gıda, eğitim ve ulaşım gibi kalemlerde fiyat artışlarının karşılanması talebi de var. Türk İş'in taleplerini hesaplayan uzmanlarsa listedeki bütün taleplerin karşılanması halinde yeni asgari ücret için 39.525 liraya işaret ediyor. İşçi ve emekçinin yeni yılda en düşük maaşı ne kadar olacak? Türk İş'in taleplerinden hangileri karşılık bulacak? İşveren hangi adımları atacak? Tüm soruların yanıtını Aralık ayının son haftasında bulması bekleniyor.
Dünyanın bir ucundan, Avustralya'dan kanlı bir saldırı haberi geldi. Bondi plajında Yahudilerin Hanuka bayramı için kutlama yapanların üzerine otomatik tüfeklerle ateş açıldı. Dehşete düşüren görüntülerin kaydedildiği sırada 12 saldırıda 12 kişinin öldüğü açıklandı.
Saldırganlar köprüye çıkıp otomatik tüfeklerle ateş açtı. Dünyaca ünlü Bondi plajı saniyeler içinde kana bulandı.
Yerde çok sayıda cansız beden vardı.
Onlarca kişi başlarına geleceklerden habersiz başkent Sydney'deki plajda Yahudilerin Hanuka bayramını kutluyordu. Tam o sırada üzerlerine ölüm yağdı.
Get somewhere safe.
Hemen güvenli bir yere gitmeyi düşündüm.
Yeah.
Mermiler havada uçuşuyordu. Gerçekten çok korktum.
Plajdakiler canavliyle kaçmaya başladı. Sığınacak yer bulan gizlenmeye çalıştı. Dehşet anlarda bu adamsa kaçmak yerine saldırganlardan birinin üzerine çullandı. Elinden silahını alıp ona doğrulttu.
Adam inanılmaz dedi.
Kanlı saldırıda 12 kişinin hayatını kaybettiği, ikisi polis, 29 kişinin de yaralandığı açıklandı. İddiaya göre saldırganlardan biri de ölenler arasındaydı. Olayı terör saldırısı olarak nitelendiren Avustralya polisi iki şüpheliyi gözaltına aldı. Ayrıca plajdaki bir araçta çok sayıda patlayıcı tespit edildi.
Şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan, yakın arkadaşı Sultan'ın itirafından sonra cinayet suçlamasıyla tutuklanarak demir parmaklıklar ardına yollandı. Bugün ifadesi ortaya çıkarken babası da sessizliğini bozdu. Filmin sonuna geldik dedi.
Güllü Hanım'ın ölümünde kızı olarak parmağın var mı?
Bunu söyleyen insanların merhametsiz, vicdansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? O benim annem.
Olayla alakalı bir kısmı kalmadı. Yani Tuğyan'ın böyle bir şey insan nasıl yapabilir ya? Filmin sonuna geldik.
Aylar sonra gelen itiraf Güllü'nün ölümündeki sır perdesini araladı. Cinayet suçlamasıyla tutuklanan kızı Tuğyan'ın tüm suçlamaları reddettiği ifadesi ortaya çıktı.
İlk lafıma dönüyorum. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dedim ya. Dönüyor dolaşıyor laf oraya geliyor.
Ertesi gün annemle barışıp barışmadığımı kim bilebilir?
Ünlü sanatçı Güllü ölümüyle milyonları yasa boğmuş, haftalarca, aylarca gündemde kalmıştı. Şüpheler hep kızı Tuğyan Ülken Gülter'in üstündeydi.
Ben kendimden eminim, ben annemin kızıyım.
O kendinden eminim dese de hem yakın arkadaşı hem de olay anında yanında bulunan Sultan Nur Ulu cinayete itiraf etti. Tutuklanan Tuğyan'ın tam 7 saat süren 17 sayfalık ifadesi ortaya çıktı. Bu ifadenin devamında benim herhangi bir korkum yok. Eğer annemi itmiş olsaydım ses kayıtlarındaki görüşürüz ifadesi yerine annemin bağırma ya da yardım isteme sesi olması gerekirdi dedi.
Et tırnaktan ayrılmaz. Hiçbir evlat bunu düşünmez.
Cinayeti siz mi işlediniz? Siz mi işlediniz cinayeti? Üzerinizde bütün şişeler.
Ayrıca ifadesinde olay anını da anlattı. Sultan'la oynadığını belirterek yüksek bir şekilde güm diye bir ses duydum. Camın olduğu tarafa baktığımda annemi göremeyince Sultan'a koş diye bağırdım dedi.
Savcılık sorgusunda Tuğyan'a Sultan'ın itirafı da soruldu ve cevap olarak annem benden oldukça ağırdır, benim onu kaldırma gibi bir şansım yok dedi. Sultan'la aralarında problem olmadığını söyleyip